Tut abi. Tut sen şunu. Ver onu yengeme, gel bir daha.
Arkaya vereceğim, arkaya.
Oradan koydu beni oraya.
Olmaz.
Bugün Burdur'da yaşayan Yeşilovalılarımızın ilk buluşma günü. Burdur Gölü kenarında yine ülkemizin aydınlık şehri, güzel şehri, huzur şehri Burdur'da. Burdur'da yaşayan Yeşilovalılarımızı buluşturduk. Tabii ilk defa yapılması münasebetiyle güzel bir heyecan ve katılım var. Burdur merkezde yaklaşık 17 bin Yeşilovalı hemşerimizin olduğunu tespit ettik. Tabii bu önemli bir sayı. Buradaki hemşehrilerimizle birlik beraberlik içerisinde Yeşilovalılık bilinciyle, hemşehrilik bilinciyle birbirlerine sahip çıkmalarını ve her türlü sorunda bir araya gelmelerini amaçlıyoruz.
Doğum günü mü geliyor? Ya kaç yaşına geçiyor?
Aziz eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Burdur Yeşilovalılar Derneği olarak nasıl burada buluştuk, görüştük, toplandıysak, birlik şuurunu bizleri de nasip eyle ya Rabbi. Derneğin kurulmasında emeği geçen Yusuf Çelik, Selim Altunç, İkram